Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese merhaba. Bugün de Adnan Hoca'nın çiftliğine geldik. Çiftliğinde müthiş keklikler yetiştiriyor ama bunun yanında da birçok kanatlı hayvan var. Şimdi gelin hep birlikte hem Adnan Hoca ile tanışalım hem de çiftliğindeki diğer kanatlı hayvanlarını hep birlikte görelim arkadaşlar. Arkadaşlar doğal bir şekilde devam. Adnan Hoca'nın müşterileri var. Müşterilerine Hint horozu şu anda satışı yapıyor. Ben de onu çok rahatsız etmiyorum. Şu an dışarıda bekliyorum ama şöyle en azından az da olsa bir kazı var arkadaşlar. Yine burada bir köpeşi var. Buradaki kanatları korumak için. Kazlar da yerli kazlar arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi karşıda da kollukları var. Şubat ayı geldiğinde arkadaşlar oraya yumurtluyor. Büyük ihtimal yumurtalarını alıyor. Fazlalık yumurtalarını makineye veriyor. Diğer yumurtladığı yumurtaları da kendisi yatırıp yavruları çıkartıp burada büyütüp ve ondan sonra yavruları işte yeniden ticari pazarlamasını yapıp öyle neslini damızlık bırakarak devam ediyor. İlk durağımız burası, çok yaklaşmıyorum. Vallahi bugün köpekler bizi hep sarıyor. Ama şöyle de kendini oraya bir su yeri yapmış, gölet yapmış. Hayvanlar da girsin, ferahlasın diye arkadaşlar. Ama lütfen videoyu aralıksız izleyin. Mükemmel kanatlılar var arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, biz bir hiçiz yani. Evet arkadaşlar.
Yamuk mu?
Kanatlılar Alemi Samsun kanalı olarak bugün demin de size söyledim, Adnan hocamızın yanına geldim. Hem benim meslektaşım hem abimiz. Bir 3 sene önce falan tanışmıştık Adnan hocamla. Mükemmel bir insan, onu söyleyeyim. Karşımda olduğu için demiyorum, acayip enerjik ve gençleşmiş. Şimdi hocama şunu soracağım. Hocam, sen bu işe ne zaman başladın? Bu merakın nasıl oldu? Ve buradaki çiftliğin oluşması nasıl oldu? Bir onu çok kısa anlatır mısın hocam bize?
Ben bu işe 1980'lerde başladım. Avcılıkla.
Evet.
Av hayvanlarıyla ava gitmekle başladım bu işi. Önce kaz avı, ördek avı, keklik avı, daha sonraları domuz avı.
Evet.
Ondan sonra av köpeği üretimi. Ondan sonra 2001'de bu iş için emekli oldum. Bu havalide lisanslı, izinli, Orman Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı'ndan izinli üretim tesisi yok.
Evet.
Ben 2008 yılında, 2001'de emekli oldum. 2008 yılında bu işe müracaat ettim. 2008 yılında 07 koduyla izinli keklik üretim tesisini kurdum.
Evet, çok güzel hocam.
O günden bugüne kadar keklik, sülün, tavuskuşu, bıldırcın. Tabii bunun yanında da kanatlı sektörüne de eğildik.
Evet.
Devam edip gidiyoruz. Güzel bir emekli işi.
Evet.
Kahve köşelerinde, şuralarda buralarda oturmaktansa canlılarla uğraşmak en güzel bir olay. Özellikle de av hayvanlarıyla.
Evet.
Benim hobim bu hayvanlarla uğraşmak, güzellikleriyle uğraşmak. Ben bunlarla uğraştığım zaman stresten uzak, evde dırdırdan uzak,
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Orası çok önemli.
gayet güzel eş dost ediniyoruz.
<laughs> Evet, aynen.
Topluma yararlı hayvanlar yetiştiriyoruz, yararlı insanlar yetiştiriyoruz.
Aynen, süper.
Gayet güzel bu şekilde devam ediyoruz. Senin gibi bir kardeşimiz de tesisimize uğradı.
Eyvallah abi.
Size de çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bu tesis her zaman sizin.
Teşekkür ederim.
Arzu edenler her zaman sizinle bağlantı kurup bu işi
Evet.
görüşebiliriz, üretebiliriz.
Tamam. Şimdi ben Adnan hocamla konuştum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Çok kıymetli, sağ olsun. Birazdan size mükemmel kanatlılar göstereceğim. Dedi bunun zaten satışını lisanslı olarak gerçekleştiriyor hocamız. Ben buradan gerçekten sizin talep ettiğiniz her noktada sizlere destek sağlayabilirim. Benim aracılığımla Adnan Hoca'ya birlikte misafir olarak da gelebiliriz her zaman. Onu ilk başta söyleyeyim. Sağ olsun hocam. Hocam şey söyleyeceğim. Burada sadece bu işte en zorlandığın nokta, yani ya artık da bu işi yapmayacağım dediğin noktalar, en zorlandığın böyle 3 tane bir şey söylesen bize madde.
Pazarı, bir pazarı, birisi buradaki hava durumunun geceyle gündüz arasındaki ısı farkından kaynaklanan hayvanların CRD rahatsızlığına yakalanması.
Pazar bulmak. Aynen, ben de o problemi yaşıyorum.
Ama ben onu 3-5 oranda, yani %90 oranda çözdük.
Evet. Çözdünüz.
Başka da bir şey yok yani. Bir de hayvanların yurt içi ve yurt dışına nakliyesi göndermesi sıkıntısı.
Evet.
En çok canımızı sıkan bu.
Evet. Değil mi?
Yoksa diğerleri basit. Üretim basit. Yem durumu sıkıntılı.
Şu anda çok pahalı.
Yani pahalı. İlaçlar, hayvanların ilaçları pahalı.
Evet.
Aşılarını bulamıyoruz.
Değil mi?
Büyük tavuk çiftliklerine veriyorlar. Biz bulamıyoruz.
Bulamıyorsunuz, evet.
Yani sıkıntılarımız bunlar.
Değil mi? Küçük üretici her zaman bir şekilde bir sıkıntı yaşıyor.
Evet. Bir de biz şimdi bakanlığın izinli tesisi olarak her zaman bakanlığımız zirai mücadelelerle oranın zirai mücadelelerle Keklik alımı yapıyorlardı her sene.
Evet.
Son 3 senedir almıyorlar.
Almıyorlar.
Bir de sıkıntımız bu yani.
Anladım hocam.
Üretiyoruz ama ferdi olarak tek tek elimizde bu kadar.
Değil mi?
Şu anda 1000-1200 tane keklik var.
Hay maşallah.
Nasıl satacağız bunu?
Evet.
İşte
Hocam buluruz ya bir şekilde de şey söyleyeyim ama en basit şunu söyleyeyim.
inşallah, inşallah.
Bu sevda olmasa bu iş yapılmaz.
Oldu olmadı götürür doğaya salarız.
Aynen öyle.
Başka <laughs> yapacak avcılar vursun.
Olmadı doğaya salarız. <laughs> Doğru söylüyorsun hocam. Hocam şimdi istersen bir şu bizim kanatların hepsini gezelim de burada tüm dostlar, arkadaşlar bunları bir görsünler.
Gezelim. Gezelim.
Adnan hocamız bize bir şeyler söyledi ama neler yapıyor arkadaşlar hep birlikte görelim. Arkadaşlar Adnan hocam bize keklik üretiminin nereden başladığı ve nerede noktalandığına kadar hem bize onları anlatacak. Biz de onu dinleyeceğiz. Hocam söz sizde.
Anaçlardan aldığımız yumurtaları buyurun kuluçka makinesinde,
Tamam. Evet hocam. Gidelim hocamla. Evet hocam.
kuluçka makinamızda keklik yumurtalarını bu tablolara diziyoruz. Bu 2400'lük çıkım makinesi.
Evet hocam.
Bu geliştirme ve çıkım makinesi. Bu sadece çıkım makinesi. Bu da geliştirme ve çıkım makinesi.
Evet hocam.
Fazla üretim ihtiyacı duyduğu zaman tüm aletleri kullanıyoruz.
Tüm aletleri çalıştırıyorsunuz.
Ancak şimdi bir tanesini çalıştırıyorum.
Bir tanesi çalışıyor hocam.
Yavrular burada çıktıktan sonra ana odasına gidelim.
Evet hocam. Evet hocam. Böyle mi geçiyoruz hocam?
Buyurun.
Evet. Çok harika.
Mesela burada çıkan civcivlerle keklikleri beraber büyütüyorum. Fazla yer olmadığı için.
Yer olmadığından dolayı.
Bir ay, 1,5 ay burada kalıyorlar.
Evet.
Bir kademe büyükleri bunlar.
Bir kademe.
Onlar 3 günlük.
Evet hocam.
Bunlar 10-15 günlük.
Hocam kırmızı ışığın bir şey soracağım. Bir zararı yok değil mi?
Onu detaylı anlatırım.
Tamam hocam.
Bunlar birazcık daha büyükleri.
Evet, biraz daha büyüyünce buraya alıyorsunuz.
Evet. Bu yavru büyütme makineleri.
Evet.
Sonra
Buraya geçiyorlar.
mesela bunlar tavus kuşlarının yavruları.
Ha bunlar tavuskuşu.
Evet, yavruları.
Aa, harikalar. Evet, tepeleri de var.
Bunlar birazcık daha büyük kekliklerimiz.
Evet.
Bir aylıkları.
Buraya geliyorlar.
Bunlar yine öyle.
Hepsi ay ay. Hocam siz onları paylaştırıyorsunuz ay ay.
Ay ay, kademe kademe. Evet, evet.
Arkadaşlar şimdi böyle çok net gibi gözükmüyor ama birazdan anaç kekliklere de gideceğiz. Onu sizlere söyleyeyim.
Bunlar buradan sonraki alanımız voliyere gidiyor.
Alanımız o taraf mı hocam? Hocam o zaman hep birlikte.
Arkadaşlar
Şimdi de o görmüş olduğumuz kafeslerdeki parça parça aylara göre büyüklükteki kekliklerin anaç hallerini Görmek için hocamız bize kümesini açıyor.
4 aylıklar, 4 aylıklar. Şimdi orada 1-1,5 aylıklar. Ondan sonra buraya alıyoruz.
Evet.
Şu andaki gördüğünüz keklikler 4,5-5 aylık.
4,5-5 aylık keklikler arkadaşlar, bakın.
Evet.
Şöyle. Çok güzeller ya. Çok güzeller gerçekten. Harikalar. Arkadaşlar yani şunları canlı görmenizi isterdim. Onu size belirteyim. Şöyle bir yaklaşacağım hocam müsaadenle şuradan. Şöyle bir. Oo, kimler var burada? Kimler kimler? Tavuskuşu saldırgan mıdır hocam? Değildir.
Yok yok yok.
Değil mi? Evet arkadaşlar. Bakar mısınız?
Fazla gel şey yakından şey yaparsan gel abi bir.
Geldim hocam.
Gel gel gel.
Geldim hocam.
Sen hareket yavaş. Mesela şuradaki tavus kuşlarını falan da alabilirsin.
Evet alalım hocam. Hemen çekiyorum şu anda. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz hocamızın.
Lastikte gürk yatıyor tavus kuşu.
Evet, ona da yaklaşayım. Çok rahatsız olur mu?
Fazla yanaşma.
Fazla yanaşmayacağım şöyle. Evet arkadaşlar. İlk defa ben gurk yatan bir tavus kuşunu da görmüş oldum arkadaşlar. Sizlere de bunu gösterme fırsatı bana nasip oldu. Süper. Görmüş olduğunuz gibi. Kaç yumurtaya yatıyor hocam tavus kuşları?
Takriben iki devre beşer altışar yumurta yapıyor.
İki devre 5'er 6'şer yumurtaya yatıyor. Evet arkadaşlar, tavus kuşunun gurka yattığını gördük.
Bizim bu hayvanlarımız kendi yumurtluyor, kendi yatıyor.
Nasıl hocam?
Yumurtaya kendileri yatıyorlar.
Yumurtalara kendileri yatıyorlar.
Makineden çıkartmıyorlar. Tamam.
Makineden çıkartmıyormuş hocam tavus kuşlarını. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar?
Gel gel bir tane de yerde yatan şey.
Harika. Evet arkadaşlar.
Yeri çekiyorsun değil mi?
Şimdi orayı çekeceğim hocam.
Yerde. Yerde yerde. O değil, o değil, yerde. Ha.
Yok, şunu bir çekiyorum ilk önce. Bu bembeyaz bir tavus kuşu. Şu rengarenk. Çok güzel arkadaşlar.
Mavi tavuk kuşu.
Bir de arkadaşlar kendi yerini kendi bulmuş. Bakın. Şurada. Evet. Görmüş olduğunuz gibi tavus kuşumuz oraya yumurtaya yatmış arkadaşlar. Yavrusunu da çıkartacak. Kaç günde tavus kuşu? 30 günde. Arkadaşlar aynı kaz gibi 30 günde yumurtayı çıkartıyor. Ve gerçekten çok güzeller ya. Ben mutlaka tavus kuşu alacağım. Mutlaka alacağım yani. Arkadaşlar Adnan hocamız tavus kuşu üretiminde yaptığını burada görmüş olduk dostlar. Arkadaşlar çıkmadan bir defa daha size şu güzel harika keklikleri göstermek istedim. Vallahi hepsi Çin askeri gibiler. Nasıl güzeller. Mükemmel hepsi. Harika kanatlar arkadaşlar. Şimdi geldik bıldırcın bölümüne.
Burada
Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar jumbo bıldırcınlar arkadaşlar.
jumbo bıldırcın. Sarıları.
Yani bu iş gerçekten emek, yürek, sevda istiyor arkadaşlar.
Kahverengi olanlar.
Bunlar kahverengi bıldırcınlar.
Bunlar jumbo sarı.
Bunlar jumbo sarı bıldırcınlar arkadaşlar.
Jumbo beyaz.
Bakın. Bir de altta jumbo beyaz bıldırcınlar var.
Evet, aşağıda da.
Yumurtaları da şöyle.
Hocam harika. İşte arkadaşlar bıldırcınların da çıkıma hazır.
Yumurtalar.
Yumurtaları da görmüş olduğunuz gibi hocamız toplamış, makineye atıp çıkartacak. Harika.
Şimdi tavukta da tavuk sektörüyle ilgili.
Şimdi burada ne var? Tavuklardan şöyle bir de hocam tek tek nereden başlayalım?
Şimdi burası Osmanlı Sultan
Osmanlı Sultan tavukları buradalar hocam.
tavuklar.
Süper. Yukarıdakiler ne? Aa, şurada bir ismen.
İspenç.
Şu sülün müdür hocam?
O altın sülün.
Altın sülün arkadaşlar bunu.
Erkek.
Hocam iyi birbirine zarar vermiyor bunlar ama.
Yok. Kanat eti nihayet.
Değil mi?
Evet.
Altın sülün dediğimiz arkadaşlar bu.
Gel.
Yavrusu.
Buraya Habeş.
Habeş. Hocam bu Habeş'in erkeğini dişisini nasıl ayırt ediyorsun?
Kafasından, ayağından çeşitli özellikleri var.
Değil mi? Ona göre. Anladım hocam.
Şunlar da zaten sultan.
Bunlar da sultan.
Dışarıda daha büyüklerini çekeceğiz.
Evet, süper arkadaşlar. Bakın bunlar ferikler.
Bunlar astrolog. Veya içeride çekeriz onları.
Evet, tabii. Şöyle bir göstereyim ben.
Burada göster.
Yine Hintlerimiz var. Astroloplar var. Yine burada Brahmalar var.
Vatanlar var. Evet.
Bunlar hep civciv. Anaçlarını da göstereceğiz arkadaşlar.
Altında denizler var. Denizler var.
Bunlar denizliler yine arkadaşlar. Denizli civcivleri. Hemen altta yine alttakiler ne hocam?
Onlar da denizli.
Denizli.
Gel.
Arkadaşlar vallahi hocamızda gerçekten her şey var.
Bu işte kınalı keklikleri
Bu da kınalı kekliklerin gençleri arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar burada büyütme kafesleri. Şu nedir hocam?
yumurtluyor, yumurtluyor bak.
Şu gümüşsülün müdür bu da?
Gümüşsülün ve beyaz keklik.
Beyaz keklik. He, harika, evet. Arkadaşlar gümüşsülün ve beyaz keklik. Güzel. Şimdi anaç yerine gidiyoruz. Orayı merakla bekliyoruz. Ana fabrikanın ana merkezine geldik diyebiliriz.
Bunlar denizli tavukları, horozları.
Tamamen orijinal denizli tavukları burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Burası astrolog,
Astrolop yumurtacı bir ırk.
yumurtacı bir yer.
Biliyorum hocam. Çok da güzel ve dayanıklı da bir ırk.
Evet. Burası mavi yumurtacı Aragunes.
Aragunes Americano.
Amerikana Aragunes.
Mavi yumurtacılar burada.
Mavi yumurta. Evet.
Süper.
Osmanlı Sultan damızlıkları.
Evet arkadaşlar, içeride gördüğünüz yavruların anneleri babaları işte bu. Osmanlı ve hocam bunlar çok güzelmiş maşallah maşallah maşallah.
İleride Habeşler.
Evet, çok onları da çekeceğim hocam ama şunları bir arkadaşlar görsün. Şu güzelliği bir görsün herkes ya maşallah. Harika gerçekten arkadaşlar. Burası da Habeşlerin olduğu yer. Bir Hintimiz var.
Bir tane de Arap hindimiz var.
Evet. Evet arkadaşlar, şöyle Habeşlere bir bakın.
Güzeller ya.
Burada Brahmaların yarkaları.
Hocam bu Habeş'in renklisi ama ya.
Bu sarı olanı.
Yani sarı olanı değil mi?
Evet, beyaz ve sarı olanı.
Çok güzel yani, öyle ufak da olmuyormuş Habeş.
Sarı baş. Yok, bu kadar, bu kadar oluyor.
Evet iyi yani, fena değil. Çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi ayrı ayrı damızlıklar. Harikalar. Hay maşallah.
Blue Brahma.
Blue Brahma. Bir göster kendini bakayım. Hop düştü yere.
Heh.
Evet.
Şimdi
Arkadaşlar bunu yakın görmeniz lazım. Çok iri. Çok iriler, çok. İşte horoz arkadaşlar. Blue Brahma orijinal. Yani şöyle söyleyeyim. Yani 1 metreye yakın bir boyu var arkadaşlar. Tavukları da iyi. Onu belirteyim. Evet. Bakın arkadaşlar şunlara. Çok güzel. Vallahi mükemmel ya. Mutlu oldum bugün. Evet hocam.
Denizli.
Bu denizli horozumuz.
Evet.
Denizli horozu ve tavuğu.
Pamuk kır, buna demir kır, pamuk kır deniyor.
Evet. Kaç dakika ötüyor hocam denizli horozu?
Bu 20-22 saniye falan ötüyor.
22 saniye ötüşü var.
Bunlar denizliler geçiyor. Bunlar karışık.
Bunlar yine karışık ama değerli hocam hepsi, baksana sen.
Evet, evet.
Geç dediğin yer bile benim için çok değerli ve kıymetli, çok güzeller. Bu ne hocam?
Bu da ayrı bir cins denizli.
Ayrı bir cins denizli bu da. Çok iyi, yumurta da yapmışlar.
Bu alhoroz deniyor.
Evet.
Kırmızı denizli.
Evet.
İkisini beraber.
Al horoz denizlikleri, kırmızı denizli arkadaşlar. Bakın.
İkisini beraber.
Bakın, bakın hocam.
İkisini beraber. Çek biraz kırmızı.
Evet. Evet hocam. Evet, evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar al horoz dediği kanatlılarımız da burada. Orijinaller hepsi ayrı ayrı.
Gel.
Şunlara da bir bakıyorum hocam.
Brahmalar.
Brahmalar var yine burada arkadaşlar.
Brahmaların yarkaları karışık.
Yarkalar. Hocam maşallah ya. Yani ben yoruldum gezmekten.
Hintlerimizin babası.
Evet. Bizim bu Hint'e meraklı Mahmut abi var. Mahmut Bulut. Mahmut'un çiftliği. Abi al sana işte çok kaliteli Hintler yetiştiriyor Adnan hocam.
Bu sarı boyun. O kırmızı boyun. Ha, öyle çek. Şöyle yanaş yanaş gözle.
Evet.
Ha, ha orada tamam.
Evet, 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 evet.
O damızlık.
Damızlık hepsi bunların.
Evet.
Buradakiler arkadaşlar damızlık ve şurada çok güzel bir gümüşsülün gördüm.
Gümüşsülün.
Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar işte. Harika bir hayvan ya. Harika bir kanatlı. İbi resmen şey ya, böyle acayip sünger gibi. Harika. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar burada da siyah koşinler var. Burada da yine anaçlar, horozu hepsi.
Yaşlı bir denizli horozu.
Ha bu yaşlı bir de denizli horozu mu? He.
27 saniye ötüyor.
Hocam bakın yani bunu şey yapmamış. Emektar diyor yani benim çiftliğimin temel taşlarından, demirbaşlarından diyor.
Evet, yaşlı.
Burada emekliliğini yaşıyor arkadaşlar işte sevda bu.
Gel.
Evet hocam.
Gelelim.
Bir tane kaçak var.
Beyaz Hint horozumuz.
Oo, çok güzel. Çok güzel hocam. Çok şöyle görsünler. Hocam bu beyaz Hint horozunun cinsi ne oldu? Bir şey deniyor mu? Bilmiyorum onu da.
Bu sarıdan atıyor. Bu sarı Hint'in yavrusudur.
Sarı Hint'in yavruları bu şekilde atıyor. Ha, çok güzel.
Atıyor, evet.
Evet.
Şimdi tüydeler, tüyleri biraz bozuk.
Evet, çok güzel hocam. Şunlar mavi aragunaslar, yumurtacılarının.
Bunlar mavi aragunas, yumurtacıların anneleri bunlar. Tam bu siyahkoşin.
Şu
Demek ki civcivlerin anne babaları.
siyahkoşin. Evet, harika ya hocam.
Hı.
Geçelim hocam. <coughs> Evet, yumurtadan kaldırdık tavuğumuzu. Bunları da şöyle bir çekelim. Bunlar yine Hint ve Hint tavuğu birlikte eş. Bunlar anaçlar arkadaşlar.
Bu sarının oğlu, sarı Hint'in, damızlığımızın oğlu bu.
Evet.
Ne çekelim? Ha şimdi çek.
Heh, şöyle çekeyim hocam. Evet. Maşallah.
Dişisi de Hintli gurk yatıyor bak. Beyaz.
Evet.
Yukarıda.
Hocam evet.
Yukarıda.
Dişisi de beyaz olan Hintimiz de yukarıda. Şu üst tarafta gurk yatıyor arkadaşlar. Bunlar beyaz yavru atıyor.
Buradan da burayı çek denizli.
Çekelim hocam. Şuradan içeriden çekeyim de daha net.
Denizlerin bir kısmı. Ha. Denizler karışık.
Bunlar da denizli arkadaşlar. Karışık görmüş olduğunuz gibi.
Bekmez kefi, pamuk kır, bekmez kefi, pamuk kır.
Ne? Pamuk kır, pekmez kefi. Yani o kadar biz kanatlı bildiğimizi iddia etmeyelim arkadaşlar. Adnan Hoca bu işin ustası. Bizler de onun izinden gitmeye çalışıyoruz işte. Vallahi tebrikler. Evet arkadaşlar, dolandık. Yine birazdan başka Hintlere de gideceğiz ama şöyle ben size bir göstereyim.
Geçelim orada Hintleri.
Adnan Hocam böyle hepsini ayırmış. Her cinsten, her tavuk, her kanatlı var. Gerçekten onun eline, emeğine, yüreğine sağlık. Yani bunların bakımı, bunlarla uğraşmak, yani her şey para değil arkadaşlar. Gönül ve sevda olmazsa samimi söylüyorum burası olmaz arkadaşlar. Şimdi vallahi Adnan hocamın da av sevdası olduğu için Pointer mi hocam?
Puanter.
Pointer bir de av köpeği var. Onun için çok kıymetli. Şimdi hem onu sizinle paylaşacağız, hem de benim akrabalar da burada kimler olduğunu söyleyeceğim size bu arada.
Gel oğlum.
Hemen ona bir bakalım.
Gel, gel.
Gel kızım gel.
Gel oğlum.
Kız oğlum.
Dur, dur kapıdan.
Heh, tamam oğlum tamam kalkma tamam.
Gel oğlum.
Gel bakalım gel. Aferin sana.
Evet arkadaşlar. Puenter köpeğimiz de hocam için kıymetli. Burada. Bu hocam kuş avına mı gidiyor?
Kuşçu.
Kuşçu. Kuşçu gidiyor. Av sezonu da yeni başlayacak galiba değil mi?
Başlayacak. Evet. Allah nasip ederse bu sene yapacağız.
Şurada bir hafta falan. Bu sene güzel bir keyif atacakmış hocam. Evet hocam.
Bunlar böyle ürkütmeden
Şimdi, tabii ürkütmeden hocam şöyle bir çekeyim. Bunlar sizin içerideki görmüş olduğumuz Hintlerin, damızlıkların yavruları arkadaşlar.
damızlıkların yavruları.
Hocam çok kaliteli secerelerle çok güzel Hint tavukları ve Hint horozları yetiştiriyor. Vallahi burası süper hocam. Eline emeğine sağlık yeniden.
Diğerlerine bakalım.
Diğerine bakalım hocam.
Burası birazcık daha büyük.
Zaten neyi gördüm? Hocam sistemli çalışıyorsun. Hepsi boy boy. Bizim de seni örnek almamız lazım arkadaşlar. Bir üst boyda burası. Onu söyleyeyim. İçeride de gurk yatan bir tane Hint tavuğumuz var. Hocam demin söyledi. Onlar yatıyorlar. Yavrular dedi çıktığında sonra yavruları alıyorum, büyütüyorum, sonra yanlarına veriyorum dedi. Vallahi süper.
Bir başka kafes.
Bir başka kafesimize geçiyoruz. Burası da harika yavrular.
Ana kafesinden yeni çıkarttığımız için beraber duruyorlar.
Evet. Evet.
Karşıda da beç tavukları senin beç.
Şu. Evet arkadaşlar, akrabalar dedim ya, akrabalar. İşte benim akrabalar burada. Ben de 5 üzerine zaten 5 tavuklarının sevdalısıyım. Hocamda da 5 tane beçimiz var. Bir erkek, 4 tane dişisi var. Arkadaşlar onu da belirteyim. Hocam da yine bunun ticari pazarlamasını yapıyor. Vallahi hocam elinize sağlık. Şimdi diğer kafesimizde bir görelim.
Şimdi en büyük Hintlere geldim.
Evet hocam.
Hemen tutsana. Böyle çekelim dağılmadan.
Evet arkadaşlar, bu da Hint feriklerin büyük gençlik zamanları ve en büyük boyları. Bunlar da bu senenin yavruları arkadaşlar. Hocam. Hocam emeğine sağlık.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Vallahi yüreğine sağlık. Hocam şöyle söylemek istediğin kapatmadan önce bize, yok orayı kapat ama videomuzu bitirmeden önce söylemek istediğin bize bir şeyin var mıdır acaba?
Evet. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Sizin gibi böyle arkadaşlarımızın bu işi böyle yerlerde şey yaparak, reklam yaparak, duyurarak bizim sesimizi, kanatlı sektörünün sesini Türkiye'ye duyurduğunuz için size çok teşekkür ediyorum.
Evet hocam. Hocam eyvallah. Bu bizim üzerimize düşen bir durum.
Ankara'dan Trabzon'a kadar böyle bir tesisimiz yok.
Evet.
Sen biliyorsun işte, biliyorsun.
Tabii tabii biliyorum. Tek tesisimiz.
Bir de bizim tesisimiz izinli tesis.
Aynen öyle. Ve hocam ya keklik.
Ama tabii bizim esas iznimiz keklik.
Keklik.
Sizin.
Hocam keklikte uzman. Bunları hobi olarak da yapıyor. Ama sahiplendirme noktasında her zaman da yardımcı oluyor. Bizler de aracı oluruz her zaman, onu belirteyim arkadaşlar. Yani ben kendisine, ben de size hocam çok sonsuz teşekkür ederim.
İki tane de kangal köpeğimiz var. Onları da
Ha onları da mı gösterelim? Hadi kapatmadan hocam hiç yürüyerek gidelim. Kazları ilk başta çekmiştim.
çekeyim mi de
Evet hocam. Kazların yumurtalarını sen mi alıyorsun hocam?
Çorum. Yok, kendileri çıkar.
Kendilerini çıkartıyorlar. Tamam, dediğim gibi.
Gel oğlum gel.
Gel. Gel. Şişt, gel. Gel oğlum.
Evet arkadaşlar, bizde de var köpek ama hocam da işte her kanatlı yerinde bir köpek olduğunu unutmayalım arkadaşlar.
Gel. Gel bakayım gel. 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 Gel.
Mükemmel. Ya bunlar can hocam, can.
Evet.
Evet, korumacı özellikleriyle.
Öbürüne bakalım bir de erkeğine gidelim.
Evet, gidelim hocam. Kazlarımız da bakın sudalar ve kazlar da çok kaliteli yerli kazlar hocam, onu da söyleyeyim.
Evet. Çorum.
Arkadaşlar burada da ne yapacağı belli olmaz dedi hocam. Hocam buraya yetişmiyor değil mi? Bizi buradan giderken parçalamasın.
Geçmiyor. Oğlum. Yok yok.
Ay maşallah, çok güzel.
Oğlum. Oğlum.
Çok güzel hocam, çok beğendim.
Evet.
Evet arkadaşlar, bitmedi. Kanatlıdan kanatsıza geçiyoruz. Hocam dedi ki daha dur dedi ya, videoya yeni başladık dedi.
Şuradan dayaklıya geçelim. Bu simental canavarımız
Evet. Arkadaşlar simental hocam simentaller günlük 40 kiloya kadar süt veriyor, doğru mudur?
doğrudur ama biz amacımız bizim sadece yavru alıp süt işiyle uğraşmıyoruz.
Evet. Ha, süt işi yapmıyorsunuz.
Damızlık alıp, evet, anaları da burada zaten.
Damızlık alıyorsunuz, o şekilde satıyorsunuz. Bu işi yapan havzada sütçü arkadaşlarımız var. Süt ineği yapanlar.
Yok, ben sütle uğraşmıyoruz.
Simentaller. Hocam şimdi normal bir tane böyle damızlık bunlar ne kadar fiyatları?
Mesela şu anda 7-8 milyar falan.
7-8 bin lira.
7-8 milyar. Bunlar da anaları.
Anaları bunlar da. Harika hocam ya, her şey var. Yok yok yani.
Evet, evet.
Süper. Hocam o zaman başka çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Başka bir şey yok. Ayağına sağlık.
Hocam biz de o zaman Kanatlar Alemi Samsun kanalı olarak arkadaşlar çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Bugün Adnan hocamız bizi sağ olsun ağırladı. Gerçekten ondan öğrenecek çok şeyimiz var. Onu söyleyeyim. Tecrübelerinden yararlanmamız gerekiyor. Mükemmel kanatları var. Bu anlamda ben yine burada onun izniyle söyledim zaten. Sahiplendirme noktasında her zaman size de yardımcı olur. Onu belirteyim. O da sağ olsun, var olsun. Sizlere de saygı ve sevgilerimi sunarak Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet. Tamam oğlum. Dur.
Hayır, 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 hayır oğlum.
Gitmeden bizi ısırma oğlum.
Gel.
Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Tamam.
Hayır, hayır.
Tamam. Sakin. Sakin arkadaşlar. Kapatamadık. Ne olur ne olmaz.
Hayır oğlum. Ben varım ya oğlum.
Evet. Görüşmek üzere.